Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz ve geldik modern Türk tiyatrosuna. Bundan önceki derste de geleneksel Türk tiyatrosunu anlatmıştım. Oldukça önemli bir konu. Bu konuda oldukça önemli. Öyleyse bu videoyu beğendiysen hadi gel bakalım ekran değilsin ve derse başlayalım. Modern Türk tiyatrosu diyoruz. Şimdi tiyatro sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan bir edebi türdür. Biliyorsunuz ki yani oynanmak için yazılır. Tabi mesela Tanzimat döneminde hatırlarsınız Abdülhamit Tarhan gibi isimler okunmak için tiyatro yazıyor. Ama genel anlamda oynanmak için yazılan bir türdür. Anadolu'da modern tiyatrodan önce geleneksel Türk tiyatrosu olarak bilinen Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve Köseylik oyunları hakimdi. Yani bizim edebiyatımızda öncesinde, Tanzimat öncesinde Karagöz, Orta Oyunu, Meddah gibi geleneksel oyunlar vardı. Sonra Türk edebiyatında Tanzimat dönemine geldiğimiz zaman modern tiyatroyu görmeye başlıyoruz. Batı'yı örnek alıyoruz bu anlamda. Önce çeviriler yapıyoruz, sonra bizler de bu tiyatro örnekleri vermeye gayret ediyoruz. İşte Tanzimat döneminde başlayan modern tiyatro yavaş yavaş ilerliyor. Çünkü takdir edersiniz ki tiyatro mesela bir roman gibi değil, bir şiir gibi değil. Yani bina gerekiyor, oyuncu kadrosu gerekiyor, para gerekiyor vesaire. Dolayısıyla diğerlerine göre biraz daha yavaş ilerliyor. Ancak Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman tiyatroda bir gelişim görmekteyiz. Yani Cumhuriyet sonrasında çok daha başarılı bir seviyeye ulaşacaktır tiyatromuz. Ve batılı anlamdaki ilk modern tiyatromuzu veren isim de Şinasi'dir. Biliyorsunuz onun yazmış olduğu Şair Evlenmesi ilk modern tiyatromuzdur. Ve bu oyunda görücü usulü evliliğin sakıncalarını konu almıştır. Aynı zamanda her ne kadar modern tiyatro desek de geleneksel tiyatronun izlerini de barındırır. Yani böyle hareketler, işte güldürü unsurları, kişilerin konuşmaları vesaire geleneksel tiyatroyu da andırmaktadır. Bu arada şair evlenmesinin şöyle bir özelliği de var. Nokta, şu parantez ve şu konuşma çizgisi, yani ilk defa noklama işaretlerini biz edebiyatımızda bu metinde görmekteyiz. Bu bakımdan da önemli. Neyse, Şinasi'den sonra biliyorsunuz yine Tanzimat'ın çok önemli bir ismi var, Namık Kemal. O Vatan Yahut Silistre adlı bir tiyatro oyunu yazıyor. İşte bu eser edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatroda olmakta. Yani ilk yazılan şair evlenmesi ama sahnelenen ilk tiyatromuz ise Vatan Yahut Silistre'dir, aklına kalsın. Bununla birlikte yine Tanzimat döneminde Ahmet Vefik Paşa Fransız edebiyatından, özellikle Molière'den oyunları Türkçe adapte ediyor. Şimdi adapte etmek farklı bir şey. Mesela romanı sen çeviriyorsun ama tiyatroyu adapte ediyorsun. Yani uyarlıyorsun. Çünkü orada kadın oyuncular var, ne bileyim oradaki diyaloglar vesaire bu kültüre uymayabilir. Dolayısıyla sen bunu biraz bizim kültürümüze uyarlıyorsun. Buna da adapte etmek denir. Bu konuda Ahmet Vefik Paşa çok önemli bir rol üstleniyor. Aynı zamanda Bursa'da da valilik yapıyor. Bursa'da da ilk biliyorsunuz tiyatro binasını kuruyor, yapıyor. Aynı zamanda oyuncu kadrosu kuruyor, oyunları sahnelettiriyor. Yani Tanzimat döneminde tiyatroya katkı sunan bir isimdir Ahmet Vefik Paşa. Bu anlamda aklına tut. Bununla birlikte Recaizade Mahmut Ekrem, Direktör Ali Bey, Abdülhamit Tarhan da yine Tanzimat döneminde tiyatro ile uğraşan sanatçıların başında gelmekte. Az önce de bahsetmiştim. Abdülhamit Tarhan da daha çok okunmak için tiyatro metinleri yazıyor. Hatta özellikle manzum yani şiir şeklinde tiyatrolar yazıyor. Milli Edebiyat dönemine geliyoruz. Yani 1910'lardan sonra özellikle mesela Darülbedayi Osmani, bak 1914 yılı diye hatırlıyorum ben. 1914 yılında Darülbedayi Osmani kuruluyor ve bu şu demektir aslında, bugünkü İstanbul Şehir Tiyatroları, yani devlet tiyatroya el atıyor. Hani dedim ya biraz para gerektiren bir iştir tiyatro, öyle kolay kolay diğerleri gibi hızlı ilerlemez. Ama Darülbedayi Osmani ile birlikte tiyatro Milli Edebiyat'ta biraz daha gelişmeye başlayacaktır. Cumhuriyet sonrasında da bunların katkısıyla hızlı gelişimini devam ettirecek. Ama Milli Edebiyat döneminde dil alanında biliyorsunuz bir sadeleşme hareketi başlıyor ve tiyatroya da bu yansıyor. Tiyatro Milli Edebiyat döneminde özellikle Darülbedayi Osmani ile birlikte gelişiyor diyebiliriz. Ve aynı zamanda resmi tiyatrolarda oynanmaya başlanıyor. Yani özel tiyatrolar çerçevesinde ilerlerken az önce de bahsettiğim gibi Darülbedayi Osmani ile birlikte artık devlet tiyatrosu da literatüre giriyor. Ülkemizdeki ilk şehir tiyatrosu olan Darülbedayi Osmani aynı zamanda tiyatroya sanatçı yetiştiren bir güzel sanatlar okulda oluyor. Bak bu da önemli. Yani sadece gel burada oyun sahnelet vesaire değil. Oyuncu kadrosu da yetiştiriliyor. Dekorlar yapılıyor, kostümler yapılıyor, sahnesi var. Sen oyuncu da yetiştiriyorsun. Yani tiyatroya gerçekten çok önemli katkılar sunuyorsun. Ve Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman az önce de bahsetmiştim. Cumhuriyet'ten sonra zaten sanatın her alanında bir gelişme söz konusu. Dolayısıyla artık Cumhuriyet sonrasında özellikle 1940'lardan sonra 50-60 yıllar tiyatromuzun zirveye çıktığı yıllar oluyor. Mesela 1940 yılında da Devlet Konservatuvar Kanunu çıkıyor. Yani demek ki tiyatro daha kurumsal bir yapıya ulaşıyor. Şimdi biz modern tiyatronun edebiyatımızdaki serüvenine burada madde madde değindik. Yani genel bir resmini çektim. Ancak bir de modern tiyatronun türleri var biliyorsunuz kendi içerisinde. Trajedi, komedi ve dram olmak üzere. Hadi gel bunlara da bakalım. Öncelikle trajediyle başlayalım. Trajedi denildiği zaman hepimizin aklına acıklı olaylar geliyor değil mi? Aslında doğrudur. Konusunu tarihten ve efsanelerden alan, ağırlıklı olarak acıklı olayları konu edinen tiyatrolara biz tragedya ya da trajedi diyoruz. Burada önemli özellikler var. Bunları aklına tutman yeterli olacaktır. Tarih ve mitolojik olaylar işlenir. Tamam, öyle sıradan günlük olaylar değil. Kahramanlar soylu insanlardır. Yani trajedi halktan kopuk bir tiyatro türüdür. Unutma. Kahramanları soylu insanlardır. Soylu insanların olaylarını anlatır. Tarihi ve özellikle mitolojik kahramanlar, olaylar karşımıza çıkar. Bununla birlikte üç birlik kuralı uygulanır. Nedir üç birlik kuralı? Bence çok çok önemli. Olayda, zamanda ve mekanda birlik. Şimdi günümüz şartlarıyla biliyorsunuz teknoloji ilerledi, imkanlar fazla. Ama o dönemde düşünsenize, sen kostüm değiştiremiyorsun, makyaj yapamıyorsun, dekorları değiştiremiyorsun. Dolayısıyla şöyle bir mantık var. Olaylar 24 saat içerisinde geçsin, tek bir mekanda oynansın ve tek bir olay olsun. İşte bu üç birliğe üç birlik kuralı denir, unutma. Aynı şekilde trajedinin nazım şeklinde yazıldığını da görüyoruz. Yani şiir şeklinde bu trajediler oluşturulmuştur. Şimdi aslında trajedinin de ben zıttı olarak değerlendiriyorum. Komediye gelelim. Onun da bir diğer ismi komedyadır. Burada da Kişilerin ve toplumun aksayan yönleri güldürücü ögelerle işlenir. Ama neden tersi dedim trajedinin? Çünkü hemen özetlemiş olayım. Özellikleri göreceğiz ama mesela trajedi konusunu tarihten alır. Bunlar günlük yaşamdan alır. Trajedinin kahramanları soylu insanlardır ama burada sıradan insanlardır. Bununla birlikte mesela trajedide üslup mükemmel olmalı, argoya vesaire yer verilmez ama komedi öyle değil. Argo kullanılır, işte her türlü sahneye yer verilir vesaire. Dolayısıyla tersi anlamında değerlendiriyorum ben. Neyse özelliklere bakalım. Günlük komik olaylar işlenir. Kahramanları sıradan insanlardır. Bak buraya kadar gördüğünüz gibi trajedinin tersi. Aynı zamanda öldürme, yaralama gibi olaylar, yani böyle hani hoş olmayan görüntüler seyirci önünde canlandırılır. Ama bu yine trajedide yoktu, unutma. Ama ortak özellikleri var. Mesela nazım şeklinde yazılmış olması, işte genellikle 5 bölüm halinde oynanmış olması ve 3 birlik kuralına uyulmuş olması trajediyle ortak özellikleridir. Şimdi komedinin yine bilmemiz gereken bir özelliği var. Kendi içerisinde karakter komedisi, töre komedisi ve entrika komedisi olmak üzere 3'e ayrılır. Karakter komedisi günlük yaşamda her zaman rastlanabilecek, mesela Karagöz gibi, Pişekar Kavuklu gibi vesaire insan unsurların belli tiplerden hareketle anlatan komedi olarak düşünebilirsiniz. Yani kişinin hareketleri üzerinden gider. Mesela Türk sinemasında Şaban gibi. Töre komedisi bazı töre ve gelenekleri eleştirel bir tutumla eleştiren komedidir. Entrika komedisi ise seyircide merak uyandıracak entrikaların, işte bazı düzenbazlıkların yapıldığı ve bu şekilde seyircinin güldürüldüğü komedilerdir. Bu şekilde 3'e ayrılır. Bu da önemli, aklına kalsın. Ve son olarak drama geliyoruz. Şimdi trajedide keskin kurallar vardı. Sen acıklı olayları işleyeceksin, soylu insanları anlatacaksın, öyle kaba argo sözlere yer vermeyeceksin vesaire ve de 3 birlik kuralına uyacaksın. Komedide bunun tam tersiydi. Şimdi bir de drama bakalım. Şimdi özellikle romantizm akımı ile birlikte sanatçılar diyor ki ya insan hayatı sadece acıklı olaylardan oluşmaz ya da sadece komik olaylardan oluşmaz ya da tiyatroda sen sınır çizemezsin diyor. Ne yapıyor? Tiyatrodaki bu tüm kuralları yıkmış oluyor ve ortaya dram çıkıyor. Yani diyor ki ister ben acıklı olaylar işlerim, ister komik olaylar, isterse ikisini bir arada işleyebilirim diyor. İster kahramanlarım soylu insanlar, ister sıradan insanlar, ikisi de bir arada olabilir. Üç birlik kuralına uymak zorunda değilim arkadaşım diyor. Yani manzum yazmak zorunda değilim. Aynı zamanda ben 5 bölümden oluşturmak zorunda değilim vesaire. Yani ne yapıyor? Trajedi ve komedinin kurallarını yıkıyor dram türü. O yüzden dram oldukça önemli. Neyse bakalım. Hayatı hem acıklı hem de gülünç yönleriyle bir bütün olarak yansıtmayı amaçlayan bir tiyatro türüdür. Romantizm akımıyla ortaya çıkmıştır. Konularını tarihten ya da günlük olaylardan alabilir. Yani hiç önemli değil. Yeter ki konu olsun. Her kesimden kişi kahraman olarak karşımıza çıkar ve üç birlik kuralına uyuma zorunluluğu ortadan kalkar. Bu da dramın özelliğidir. Yani ne yapmış oluyor? Trajedi ve komedinin özelliklerini aslında yıkmış oluyor ya da kurallarını yıkmış oluyor demek daha doğru olacaktır. Şimdi de hızlı olarak geleneksel tiyatro ile modern tiyatro arasındaki farklara değinelim. Şimdi modern tiyatro yazı bir metne dayanır. Ancak geleneksel tiyatroda bildiğiniz gibi doğaçlama vardır. Yani yazı metin yoktur. Bak arasındaki bir fark.
Modern tiyatroda sahne ve dekor vardır ancak geleneksel tiyatroda bunlar yoktur. Geleneksel tiyatro sadece güldürüye dayanır ancak modern tiyatro böyle değildir. Geleneksel tiyatroda hep tipler vardır ancak modern tiyatroda çeşitli tipler ve karakterler vardır. Bunun ne olduğunu roman konusunda söylemiştim. Bununla birlikte modern tiyatroda ses, ışık gibi teknolojik unsurlar vardır. Aynı zamanda sahne vardır ama geleneksel tiyatroda bunlar yoktur. Bu da geleneksel tiyatro ile modern tiyatro arasındaki keskin farklardır. Bunlar da yine aklında bulunsun diyoruz ve böylelikle modern Türk tiyatrosunda bitirmiş olduk. Tiyatro ünitesi de bitmiş oldu. En öz şekilde hem geleneksel tiyatroyu hem de modern tiyatroyu görmüş olduk. Daha ne olsun diyorum ve şimdilik sana veda ediyorum. Ama sen bu videoyu beğenmeyi unutma. Deniz Hocam 1 milyona gidiyor. Bu konuda da bana destek olmayı unutma. Destek olursan sevinirim ki her zaman oluyorsun. Bu anlamda sana müteşekkirim. Aynı zamanda WhatsApp kanalımıza gel ve unutma ki tüm dersler şu kitaptan anlatılıyor. Bu da yine aklında bulunsun. Öyleyse kendine iyi bak. Hoşça kal.